Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Orman kebabı yapacağız sizlerle birlikte. İlk olarak tavamızın, tenceremizin içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı koyuyorum arkadaşlar. Ee, yarım kilo etim var, dana kuşbaşı etim. Yalnız tavamın çok iyi kızması gerekiyor. Şimdi e, tencerem güzelce kızdıktan sonra etlerini içerisine atacağım. E, etlerin böyle kızgın tencereye atılması gerekiyor. Yoksa e, tencere kızmadığı zaman güzel bir sonuç alamayız arkadaşlar. Hemen yağımız güzelce kızsın. Elimizle de şöyle kontrol ediyoruz. Bakın zaten ısısını hemen anlayacaksınız. Ardından etlerini içerisine dökeceğiz. Ben bir tane test etmek için içerisine attım. Hemen etlerini içerisine koyuyoruz. Bakın bu ses gelecek arkadaşlar. Ee, bu cızırtı sesinin gelmesi gerekiyor ve hemen renginin değişmesi gerekiyor gördüğünüz gibi. Şimdi etlerimi şöyle karıştırıyorum. Rengi değişinceye kadar ve biraz bırakacağım. Böyle ara ara karıştıracağım. Etimin sulanması gerekiyor. Etim sulanacak. Ardından suyunu kendisi çekinceye kadar etimiz bu şekilde pişecek arkadaşlar. Şimdi etimin suyu sulanıp suyunu çekmesini bekleyeceğim. Ben de bu arada soğanını, patatesini, havucunu e, doğrayıp bezelyelerimizi de hazırlayacağım ve diğer malzemelerimize geçeceğiz. E, etimin güzelce sulanmasını bekleyelim. Şimdi şu olayı göstermek istiyorum. Bakın etlerim güzelce sulanmaya başladı ve ben şöyle ortasını açtım arkadaşlar. Doğal olarak suyu bu orta kısmında birikecek ve üzerinde biriken şöyle köpüklerini kaşık yardımıyla alacağız. Sadece bu e, kara kara gelen köpüklerini alıyorum. Suyunu almıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle biriktikçe bu üzerindeki köpükleri almanızı istiyorum. Bu şekilde ocağımın altı açık. Kesinlikle kısmıyorum. Bakın iyice etim sulandı. Şimdi kapağımı kapatacağım. Suyunu çekinceye kadar, sadece yağı kalıncaya kadar bekleteceğim. Bakın etimiz suyunu çekti. Sadece yağı kaldı arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Bizim istediğimiz kıvam buydu. Şimdi buraya üç diş kadar sarımsağımı küçük küçük doğradım. Sarımsaklarımı da içerisine attım. Sarımsağın aromasının güzelce içerisine geçmesi gerekiyor. Şöyle bir iki dakika kavuruyorum.
Güzelce içine geçsin aroması. Şimdi sarımsağımız da güzelce kavruldu. Bakın ne yapıyorum? Ee, şöyle çok az yemek kaşığının ucuyla silme, çok fazla doldurmadan un koyuyorum. Unumu şöyle bir un kokusu gidinceye kadar karıştırıyorum. Aşama aşama her aşamasını size göstermek istiyorum. Ben bu e, tarifi babamdan öğrendim. Her zaman söylüyorum, babam e, aşçıydı benim. Hemen bir su doldurup geliyorum. İçerisine hemen bir su bardağı soğuk su koyuyorum ki unumuz toparlan, topaklanmaması için. Babam aşçı arkadaşlar. Daha önceden de söylemiştim. Yıllarca lokanta işletmeciliği yaptı. Ben de babamdan gördüğüm yemeklerin birçoğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi tekrar hafif bir altını açacağım. Etlerimiz suyunu çektikten sonra kısmıştık. Bakın un çok güzel bir kıvam aldı. Şöyle yine bir iki üç dakika kadar bunun bir kaynamasını bekleyeceğim. iki üç dakika bu şekilde kaynattıktan sonra havuçlarımı atıyorum. Ben bir adet havuç attım arkadaşlar. Çünkü benim havucum bayağı bir büyüktü. Eğer küçükse havuçlarınız iki tane veya havucunuzun büyüklüğüne göre üç tane de atabilirsiniz. Şimdi güzelce bunu tekrar kavuruyorum böyle. Havuçlarım biraz kavrulduktan sonra da soğanlarımı atacağım. Kapağımı kapatıyorum. Havuçların bir üç dört dakika kadar kavrulmasını bekliyoruz. Şimdi havuçlarımın üzerine ince ince doğramış olduğum bir adet soğanımı da ekliyorum. Tekrar soğanlarla şöyle bir kavrulacak. Yine kapağımı kapatacağım. Soğanların kavrulmasını bekleyeceğim biraz daha. Şimdi soğanlarımız da kavrulduktan sonra bakın kaynar su ekliyorum arkadaşlar. Suyumu kaynattım. Bir su bardağını soğuk koymuştum. Şimdi üç Su bardağı bir tane daha koyacağım. dört su bardağı da kaynar suyumu ekledim. Şimdi eğer bezelyeleriniz benimki gibi e, konserve değilse, çiğ bezelye ise, yani yazdan dondurucuya haşlamadan çiğden koymuşsanız, e, havuçlarını koyduktan sonra bezelyelerini de koyacağız. Çünkü bezelye e, havuçlarla aynı anda pişer. Ama benim gibi konserve ise e, çabuk dağılır arkadaşlar. Şimdi burada üç adet de patatesim var. Hemen patateslerimi de içerisine ekledim. Güzelce patateslerim pişmeye yakın bezelyemi koyacağım. Çünkü benim bezelyelerim konserve ve e, çok yumuşak. Dağılmasını istemiyorum. Güzelce patateslerim pişinceye kadar kapağımı kapatıyorum. Patatesler piştikten sonra da bezelyemizi atacağız. Ardından baharatlarımızı atacağız ve muhteşem bir yemek yapacağız. Hemen kontrol ediyorum. Patateslerim yumuşamış. Çok fazla pişmemesi gerekiyor. Yumuşadı mı yeterli. İçerisine bir çay bardağı kadar bezelyemi de ekledim. Biraz da bezelye ile birlikte pişsin. Daha sonra da baharatlarımızı koyalım. Evet arkadaşlar. Bakın yemeğimiz pişti. Etimiz, ben kontrol ettim. Patateslerim pişti, etim pişti, havucum pişti. Hemen içerisine şöyle çekilmiş kaya tuzu ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Şöyle bir buçuk çay kaşığı da kekiğimi ekledim. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. iki dakika kadar daha kaynatacağım ve e, baharatların içerisine geçmesini sağlayacağım. Daha sonra kapatacağım arkadaşlar. Çünkü kekik ne kadar çok kaynarsa acı, acımsı e, bir tat bırakır yemekte. Onun için kekini koyduktan sonra bir iki dakika sonra yemeğimizi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, orman kebabımız hazır. Muhteşem oldu. Rengarenk. Ee, bütün yemeklerimiz içerisindeki bütün sebzelerimiz de harika bir şekilde pişti arkadaşlar. Sunum tabağımıza da koyduk. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.